Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün tarifimizde ne var? Bugün bahçemize gittik ve e, bu minik incirlerimizden topladık. Bugün tarifimizde incir reçeli var. Ve en güzel incir reçeli sizlerle paylaşacağız bugün inşallah. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Önce incirlerimizi bu şekilde temizleyeceğiz. E, temizlenmiş aslında ama yine de gözden geçireceğiz böyle. İncirlerimiz hepsi ufak. Bunlara ne diyorlar? Kıttayni diyorlar bu incire. Niye kıttayni diyorlar ben de bilmiyorum.
Küçük diye mi?
Bilmiyorum. Küçük belki diye. Ama hem erken yetişiyor hem e, hem sonbahara kadar bile e, kalıyor bu.
Hep böyle mi kalıyor bu?
Yani hem e, yok bunlar büyümez böyle ama inanılmaz bir lezzeti var.
Daha fazla büyümüyor mu yani? Hmm.
E, çok farklı bir lezzeti var. Çok tatlı. E, tatlı. E, diyorum ki hem bir de ağaçların dalları dolu dolu böyle.
Evet.
E, çok erken yetişiyor bir de zeytin zamanına kadar bu devam ediyor. Kışa kadar.
Hmm. Bu arada önceki yaptığımızda isteyen takipçilerimiz olmuştu. Reçel yapmıştık.
Evet, evet gönderdik. Yani e, e, kısmeti olana gönderdik.
Evet.
Şimdi evet şimdiki e, isteyen takipçilerime evet tekrar göndereceğim inşallah.
Gönderemediklerimiz de oldu. Aslında biraz onun için yapıyor annem.
E, bir de biz de yedik tabii ki. Biz inanılmaz e, reçeli.
Aynen. Ya böyle bir şey yok. Normalde biz reçel sevmeyiz.
E, çocuklar kolay kolay reçel sevmezler ama bu reçeli e, gerçekten çok çok beğendi. Misafirler beğendi. Herkes tarafından beğenildi.
Güzeldi ama.
Şunları ne yapacağız? Şunları şöyle.
Peçete vereyim bir dakika.
Şimdi ben bunları bu şekilde elden geçireceğim. Sizlere geri döneceğim. İncirlerimiz bu şekilde. Çok güzeller. Ben kıy kıyamıyorum.
Bakabilir miyiz?
<laughs> Şöyle bir tane açalım. İncirlerimizin içi bu şekilde.
Hmm, küçük ya, olmamış gibi gözüküyor normalde.
Evet. Oo, çok güzeller. Maşallah.
O zaman temizleyince görüşürüz.
Evet. Şimdi ne yaptık? Ee, incirlerimizi şu elden geçirdik ve e, güzelce yıkadım. Şu an incirlerimiz hazır bu şekilde. İncirlerimiz biraz olgun bu şekilde. Yenilecek durumda. Ee, o yüzden e, delmeyeceğim ben bunları. Şimdi burada üç kilo incir için iki kilo şeker kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Tenceremize ilave ettik. Ve buraya Bir, iki buçuk litre su da koydum. Ve altını açıyorum. Şekerimin erimesini ve kaynamasını sağlayacağım. Ee, ondan sonra aşama aşama sizlerle e, görüşeceğiz. Şimdi ne oldu? Şerbetimiz kaynıyor böyle. Şimdi incirlerimizi içerisine atacağız. İncirlerimizi bu şekilde içerisine atıyorum. Şimdi reçellerimiz böyle e, kaynamaya yavaş yavaş başladı. Daha yavaş yavaş daha. İncirler koyduk diye tabii biraz soğudu. Şimdi bir içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı.
Bu ne için?
Tereyağı hem e, incirlerimizin köpürmemesi için hem aynı zamanda e, incirlerimiz parlaması için ve içerisine böyle bir limon suyu ilave ediyorum. Ve incirlerimizi pişmeye bırakıyorum. Bu şekilde. Kaynamaya başladı mı orta ateşin altında pişireceğim. Yavaş ateşte en azından bakalım bir saate yakın pişireceğim. Şimdi reçelimiz bu şekilde kaynamaya devam ediyor. Şimdi reçelimize bakalım ne durumda. Şöyle arada bir sadece böyle incitmeden böyle altı üstü yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi sayın takipçilerim, reçelimiz pişti. Çok da maşallah subhanallah çok güzel oldu. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi sayın takipçilerim, reçelimizin sosundan böyle biraz aldım. Dikkat ederseniz bu şekilde aynı bal kıvamında.
Şimdi reçelimize ne yapacağız? Son aşamaya geldik. İçerisine bir, iki su bardağı ceviz bıçakla doğradım. Bunları da böyle karıştırıyorum. Ve şimdi sıcak sıcak kaynar kavanozlara dolduracağım. Bu şekilde altını kapatıyorum ve kavanozlara dolduruyorum. Altını kapatıyorum ve kavanozlara doldurmaya başlayacağım. Kavanozlarım burada sterilize ettik. Tertemiz oldu. İyice kuru kavanozlara mutlaka koymamız gerekiyor. Ee, şimdi kavanozlara reçelimizi alıyorum. Böyle bir honi kullanacağım. Sadece kavanozların ağız kısmı bulaşmasın diye. Bismillahirrahmanirrahim. Reçelimizi lokmalık incirden yaptık. Kim önce e, sipariş verirse, kime kısmetse ona gidecek. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnanılmaz bir kokusu var gerçekten. İlerideki zamanda inşallah daha farklı bir incirden yapacağım. Videomuzun sonu ses kaydı olmamış. Tekrar sizlerle beraberiz. <laughs> Şimdi burada reçelimiz kavanozlara doldurduk. Bu şekilde e, bol e, cevizli.
Tek lokmalık incir reçeli, bol cevizli. İnanılmaz lezzetli oldu. Ben zaten daha önce reçelimizi test etmiştim ama maalesef ses kaydı olmamış. Ee, o yüzden tekrar e, çekmek zorunda kaldık. Reçelimiz gerçekten e, hem kokusu hem tadı hem lezzeti bambaşka. Çünkü hormonsuz kendi ağaçlarımızdan. Kim bana ulaşmak istiyorsa bu reçel için, evet, şu an ekranda numara yazıyor. Oradan bana WhatsApp'tan mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Ee, telefonum aramalara kapalı. Mesaj yoluyla WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Ve en güzel lezzeti, en güzel incir reçelini sizlere ulaştırmaya çalışacağım inşallah. Ee, biliyorsunuz benim reçelim sınırlı. Kendi bahçemden topladığım için kime kısmet olursa ona göndereceğim. Ama ilerideki zamanda inşallah tekrar farklı bir incirden yapabilirsem inşallah, eğer bahçeme gidebilirsem tekrar incir toplayıp reçel yapacağım ve kime kısmetse ona göndereceğim. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildir ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Yarınki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. Reçelimizi böyle kıvamını gösterelim. Aynı bal kıvamında bu şekilde.